Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte No Live'deki canlı yayıncıları trolleyeceğiz. Çok acayip laflar edeceğim bunlara. Bakalım. Böyle başlığı komik olan biri var mı? Yugo yayını, 2000 çanta, şöyle da. Evet, başlayalım.
Kafa atıyorum. Bir tur döneceğim. Bir tur döneceğim.
Evin içinde sanki. Adam kapatıyor gibi boş ama.
Evin içinde, evin içinde.
Ses yok gibi.
Evin içinde.
Dur dur.
Duydum.
Eğlenim
Yok mu lan?
Boş abi ya.
Burada yatıyor olabilir mi?
diyorsun.
Tamam, ben duyduğum gibi geldi
Olabilir.
Yok.
ya. Pardon, özür dilerim.
Eğlendir beni.
Burada kar 98 var. 4x var.
Dir beni. Ulan. Bakayım görecek mi?
Ya benim 4'ü alacağım mı?
Alacağım tabii, onun için geldim de neyse.
Ömer yerin var mı? Benzin almak için.
Tamam abi bırakıyorum. Bende var bir tane benzin. Al abi M4'ü bıraktım.
Onu görmüyor mu lan?
Benzin biri alabilirim ya.
Ben aldım.
Yerim yok. Hiçbir şey alamıyorum.
Hadi.
<laughs> Muhammed Sönmez TV Gio.
Aha mini. Alırım.
Otokompu ben bir alayım abi.
Bir Rozoktepe yapalım abi, gelin.
Kafasına vuran kadın işareti atmış, sonra da erkek işareti atmış.
Bakın mermi alıp geliyorum hemen.
Bende 556 var.
Bende yakıt var, bastım ben. Devam.
Bende de yakıt var bir tane.
Bende de var bir tane.
Olur Erhan, ghostlayabilirsiniz bizi.
Bende de var.
Kilis alacaksan neden olmasın?
Eğlendir
Kimse buna hayır demez.
beni.
Bir kere bizi ghostlamıştı abi onlar.
Ne?
Gördük bunu.
Araç geldi arkamızda.
Araç aynen motor.
Durdum. Oynasan arkaya kanka.
Onlar da durdu.
Gerzek.
Kapatmayalım onları.
Aynen durdular. Loot.
Ay 3 kişiler 3 kişiler.
Aracı getir hemen. Aracı biri getirsin.
Attım sağdakine.
Esat aracı al gel. Yaklaşıyorum. Kanka aracı binin.
Görüşünü kapattım biraz.
Oha 93 level.
Atladım.
Ha siktir lan. Ben daha 23 levelim.
Soldan biri var. Solda solda tek kaldı adam. Tek kaldı. Tek bir kaldı. Ağaç arkasındayım. Önce siz.
Yok bu şey mallarından ya. Yayın açıp para kazanmaya çalışan mallardan. Yani yorumları okumayan, sadece böyle oyuna odaklanmış, birinin taş atmasını bekleyen yayıncılardan bu. Ama bak bu yazabilir.
Galiba. Yayın başı tamam. Gelene 170 taş.
Celal hoş geldin. Aa, bu arabanın
Lendir beni
şeyi dur ya ben salak mıyım ya? Bu arabanın tekerine patladı.
köpek. Beni eğlendirmeye mahkumsun.
Aa bak. Allah Allah. Yukarıda şey var mı ki ya? Aa bak bomba bulduk. Güzel. Güzel güzel.
Bu nasıl yayın?
Eğlendir beni köpek. Köpek senin annendir.
Ha gördüm. Senin babandır.
Annenin amı çok güzeldi. Akşam getirsene yine yalayayım. Olur mu?
Uç. Ha.
Akşam getir. Getir yatağa, ben geleceğim.
Gerizekalı. Konuşmayı bilmeyen küçük velet.
Annenin amı çok güzeldi, akşama getir.
<laughs>
Okey mi?
Dur dur dur.
Bebeler. Oynamayı bilin de gelin.
Baba. Neyse ya yazmayalım küçük velet ya. Neyse gördü yarımı. <laughs> Gelen 30 taş.
Hesap gitti filan diye. <laughs> Supercell ismini ne yapmış bu? Hesap satılık.
Eğlendir
Hesap.
beni. Köpek.
Hesap satılık. Hangi kulüpte? Allah. Allah bu ne? Hesap satılık. Bir adam bakın. Şu an hesap satılık diye bir şey yapmış. Çık hesaptan ya. Oğlum.
Köpek.
Evil oraya ses email.com. Bu Evil Lordi çok istiyordu. Hadi Evil Lordi kod gelecek söyle.
Yok. Bakmıyor.
Kimse olmaz. <laughs> Kimse olmaz.
Kankam söylemeyin ya. Vallahi bak ben bu tarz oyunları böyle şeyleri sevmiyorum ya.
Şaşırt.
Abi adamları haksızlık. Bak bu da bir hile biliyor musun?
Şaşırt beni.
Hileye ne kadar karşı olduğumu biliyorsunuz ama bu da bir hile.
Hüsnü.
Hadi be.
Ne?
Aynen buraya geçtiğin zaman göreceksin kanka.
Aa.
Git git sonuna kadar git.
Paylaştım abi.
Abi şu an adamların var ya emeğine giriyoruz. Gerçi vurmayacağız da. Ne olursa olsun adamların emeğine giriyoruz.
Ha. O 75 level adam
Aldım onu geri geri.
Adamlar buna rağmen oyun oynuyor.
gidiyor ha.
Geri geri.
Bayağı geri geri sürmem lazım.
Aynen aynen. Sıkıntı yok ya, alan yakın.
Ya az kişilik yerlere girelim.
Ultimi full
Az kişilik yerlerde Minecraft oluyor. Minecraft'ta bir girelim, öyle trolleyelim. Mesela
Evet, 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 evet. Odaya girdi. Hoş geldin Muhammed Sönmez TC.
eğlendir beni köpek,
Beni takip edersen ben de seni takip edeceğim. Ben niye müzik, müzik, niye müzik, müzik,
köpek.
müzik, müzik devam et. Devam eder misin kardeşim? Şey, yoruma bir şey yazar mısınız? Sizden bir şey yazmanızı isteyeceğim. Köpek eğlenleri. Ya bak. Şimdi senin bu söylediğin adamlık mı? He? Oğlum sen benim yayınıma köpek gibi gelmişsin. Bana köpek diyorsun. He? Nasılmış? Köpek diyorsun ha?
Eğlendir sahibini.
Tamam. Dur lan ben seni bir şikayet edeyim de sen gör.
Var mı lan bunda şikayet etmek? Allah Allah. Oğlum ben de yayın açarım. <laughs> Millet gelsin bana istediği kadar küfür etsin. Hiç umurumda bile olmaz.
Ben şunların hepsini şöyle koyayım. Muhammed hoş geldin. Ben ilk önce şöyle bir böyle kaçayım.
Ne biliyorsun? Biliyorum.
Ha güzel, vurmuyorlar. Dediğim anda vurmaya başladılar ya.
Belki hoş gelmedin. Gelmedin.
Next. Lan vurmayın. Ne? Vallahi bana bağlı değil. Yani. Halde. Ama yine de özür dilerim.
Şu elimi.
Aa.
Bu arada bunu birleşik yazınca millet şey de okuyabiliyor. Öpüşelim mi diye okuyabiliyor da yani normalde bu öp şu elimi oluyor. Bakalım bu çocuk da öyle anlayacak.
İşte. Öpemem o elini çünkü yayındayım. Bahane bulunamadı.
Yayında olmasan
What?
böyle gevşek dur. Gevşek
Next yapamıyorum.
şek konuşacağım mı?
Cam ula.
Beni kimse bulamaz. Efendim. Tamam.
Yayın olmasam mı?
Bir dakika dur dur.
<laughs> Oğlum üzüldüm lan çocuk. Ne bileyim laf atmıyor, bir şey yapmıyor, geliyor bir, malın biri. Evet. Abin geldi. Bebe. Çekil yolumdan. Çekil.
Şuna gir artık hadi.
Dan. Abin geldi.
Kanka adını söylüyor mu söylemiyor mu? Ekleyemem bak adını söylemezsen. Ben geldi bebe çekiliş yolumdan. Yaktım oğlum. Ben sana banlayayım mı?
Çıkalım. Ben süper mi? <laughs> Gerizekalı.
Nereye banlayayım mı? Banlayayım mı?
Banlama. İt.
Tamam hiçbir şey demedim vallahi. Ben direkt banlarım. Engelle. Geri day. Tamam. Sen yürü git be. Engelle yüzde onay. <gasps> Yürü lan yayınımdan. Sizin gibi. Nob yürü git.
Neyse arkadaşlar işte böyleydi. Allah iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum ama ben çok eğlendim. Neyse. İnşallah videoyu çekmişler yoksa kafayı yerim. Heh, çekmiş. İşte arkadaşlar böyle. Ben bazen böyle şeyler yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça